Eymen saat kaç, çabuk söyle.
Lan saat 3 olmuş.
Tam 3 oldu çocuklar. Sonunda başardık. Saat 3'e kadar uyumamaya başardık işte ya. Uyumadık uyumadık.
Uyumayıp ne yapacağız ya?
Uykum var benim şu an, gideceğim yatacağım birazcık.
Ya hayır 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 hayır. Emir tut şunu, uyumasın bak. Bugün çok güzel çok güzel bir gün. İlk defa bu saate kadar uyanık kaldık.
Neden uyanık kaldık? Sebebi neydi?
Ne demek sebebi neydi? Bu bir challenge. Daha önce hiç bu saate kadar durmamıştık. Tavuk gibi uyumuştuk.
Ben durmuştum ya, sizi bilmem de ben çok durdum.
Yalan söylüyor.
Ben hep 9'da yatarım ya. <laughs>
Evet Eymen hep uyur zaten. Sakın uyuma. Hadi kalk kalk kalk, yataktan çık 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 çık. Çok güzel bir fikrim var.
Ya of ya of ya of, ne fikrin var lan?
Bugün ne yapsak? Gece vakti ne yapılır ki? Film mi izlenir? Ne yapılır? Emir sen ne yapmıştın uyumayı?
Vallahi ben oyun oynamıştım, film izlemiştim, dizi izlemiştim de sizi bilmiyorum.
Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? PlayStation mı oynasak? Biz de bilgisayar mı oynasak?
PlayStation oynayabiliriz ya, bak mükemmel fikir, sizi ezerim ben.
Evet evet.
Of ya, ben çok acıktım ya.
Acıktın mı? O zaman şey yapalım. Babama söyleyelim, bize hamburger söylesin. Ne diyorsunuz?
Oo olur lan.
Olur olur olur.
Ben bir mesaj atayım babama o zaman. Babaşko nerede benim babam?
Ya gece 3'te açık hamburgerci olur mu ya?
Baba biz çok acıktık. Bize lütfen yazamadım. Lütfen hamburger söyler misin? Bu kadar olur mu?
Olur bence ya, yeter.
Söyledim. Şimdi babamdan haber bekleyeceğiz.
Vallahi olur olur vallahi.
Bakalım ne diyecek. Umarım bize çok kızmaz.
Yazdı mı yazdı mı, ne zaman yazıyor bu?
Ne bileyim ya, mesaj bildirim sesi gelince yazmış olacak işte. Sürekli telefona mı bakılır?
Ya bakılır ya, bakılmaz mı, ben bakardım.
Hayır bakmayacağım.
Ya sürekli telefona mı bakacaksın ya?
Evet bakmayacağız, bekleyeceğiz. Babamdan mesaj. Aha geldi galiba. Ah, telefon öttü.
Geldi mi?
Açıyorum açıyorum. Babamdan bir mesaj açıyorum. Beni rahat bırakın, siz hala uyumadınız mı? <gasps> Ne diyeceğim?
Lan ya şey çiğ
Ne?
Ne yazayım?
köfte olsun de, çiğ köfte.
Madem kızdın o zaman döner söyle. Döner söyler misin? Bu olur.
Gece döner olmaz, pizza söyle, pizza.
Lan olur ya.
Tamam pizza da olur. O zaman bakalım ne diyecek. <laughs> Ay, çok heyecanlandım.
Rahatsız et rahatsız et, bir sürü yaz bir sürü yaz.
Bir sürü mü yazayım? Tamam o zaman bir dakika. Bir dakika. Beni rahat bırakın diyor ya. Ya çok sinirleniyor galiba. Baba biz açız. Biz açız abi, biz açız ya. Babam ya, bu nasıl bir baba ya? Nasıl bir baba? Bize niye yemek söylemiyor?
Ya abi dur ya dur ya, o söylemesin biz söyleyelim, kendimiz söyleyelim.
Ya biz mi söyleyelim? Aa, biz söyleyelim evet, biz niye düşünmedik? Babam eğer söylemezse biz söyleriz.
Nereden söyleyeceğimizi biliyor musunuz?
Sen uyanık kalmıştın daha önce. Söyle bakayım, sen daha iyi biliyorsundur.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Aha.
Bayağı üstünden zaman geçti.
Mesaj geldi, mesaj geldi, açıyorum. Beni sinirlendirdiniz, bu saatte niye oynuyorsunuz? Şimdi geliyorum. <gasps> Ne? Şimdi geliyor muymuş?
Lan lan yatın yatın yatın.
Ha, yatsak mı?
Lan ne oluyor, ne oluyor?
Yatsak mı? Hayır hayır hayır, bir dakika bir dakika.
Yatıyorum, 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 koltukta yatıyorum.
Yat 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 yat, herkes bulduğun yere saklansın. Saklanayım hatta şuraya bir dakika. Baba Babam geldi. Baba ne haber ya?
Siz niye hala uyumadınız?
Çünkü bugün biz pijama partisi veriyoruz. Ben ne yapıyorsun? Ne yaptı ya? Ne yaptı?
Ya baba sen mi geldin ya? Hoş geldin ya.
<laughs>
He, ben geldim. O çiğ köfteleri, dürümleri sen istedin değil mi Eymen?
O neymiş ya, ben istemedim öyle bir şey.
Hayır. Hayır biz açız baba ya, açız ya. Uyumadık da biz, böyle karnımız zil çalıyor.
Niye uyumadınız peki?
Çünkü dediğimiz gibi pijama partisi yapıyoruz.
Ne pijama partisi lan?
Pijama partisi, pijama partisi.
Pijama partisi.
Parti parti.
Siz parti yapıp da beni çağırmıyorsunuz öyle mi?
Baba sen aynı evde yaşıyoruz ya, biz seni çağırma gereği duymadık. Sen istesen gelirdin.
Kırıldım çocuklar size. Ben de katılabilir miyim partinize?
Ne diyorsunuz çocuklar, kabul edelim mi babişkoyu?
Olur olur, bence edelim.
Tamam kabul edildin. O zaman bugün özel challenge'ımız başlasın. Baba sana söylemedik ama biz çok gizli bir şey yapıyorduk.
Ne yapıyordunuz?
Gece 3'te yapılmaması gereken şeyleri yapacağız. Mesela ne yapılmaz ya gece 3'te?
Dışarı çıkılmaz.
Yemek yenmez.
Hamburgerci arayıp trolleyelim.
Ne demek ya? O kadar fikir sürüyorsunuz ama bir dakika, benim aklıma bir fikir geldi. Bende çok gizli karanlık bir numara var. Onu mu arasak acaba?
Nasıl bir numara?
Çok değişik bir numara. Yani internette buldum, korkunç diyorlar.
Ver bakayım arayayım hemen ya.
Tamam ben arayacağım baba. Bir dakika. Şimdi telefonumu açıyorum. Evet çalıyor telefonumuz. Hazır mısınız? Gelin şöyle, gelin şöyle, gelin şöyle, gelin şöyle. Telefon çalıyor. Hadi açın, hadi hadi açın, açın. Aa, açtı, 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 açtı.
Aç aç aç.
Aa, sese bakın çocuklar.
Oğlum bu sesler ne lan?
Bu ses ne?
Garip bir ses ya bu.
Lan bu ne, ben korkuyorum bundan.
Aa, hayırdır?
Kapat kapat kızım kapat.
Kapat lan kapat.
Hayırdır, bir dakika, bir dakika.
Lan bu ne?
İğrenç.
Aa, bir dakika. Ya bu dönerciymiş ya. Döner istiyor musunuz diyor. <laughs> Pardon rahatsız ettiğimiz
<laughs>
Dönerci mi?
için kusura bakmayın, istemiyoruz, bye. Oh, evet dönerciymiş, uyuyakalmış galiba, onun sesiydi.
Ya dönerci nasıl böyle ses çıkarsın ya, bu insan mı ne oldu belli değil bunun ya.
Evet ben de hiç insana benzetemedim ama neyse. Bir dakika, bir tane daha numaram var, onu da arayalım mı?
Ara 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 ara.
Telefon numarası internette buldum. Çok korkunç telefon numaraları yazdım, bu çıktı.
Ya o bilgisayarda bir şeyler yapsaydık.
Tamam hadi bunu da arayayım, bunu da arayayım. Son son son.
İyi hadi ara ara ara.
Arıyorum, bir dakika. Çalıyor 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 çalıyor. Hazır mısınız?
Hazırız hazırız.
Aha açtı. Aha bir kız gülüyor.
Kız mı gülüyor?
Lan o nasıl bir gülüş lan?
Dur hoparlörü alıyorum. Dinleyin dinleyin dinleyin.
Lan bu nasıl gülüş?
İğrenç bir ses.
Manyak bu.
Aa, bir dakika ne diyor? Aa ne diyor? Hayır ya, bizi nereden görüyor?
Neredesin lan? Çık lan ortaya.
Bir dakika baba, evde biri mi var?
Çıksana lan ortaya.
Evde birini mi aldın yoksa evde biri mi vardı?
Hayır, kimi alacağım? Dördümüz varız bu evde zaten.
Babam bizi trollüyor çocuklar. Kesin babam bizi trollüyor. Kim o? Kim o? Kim o?
Nerede ya? Nerede ya?
Kameradan bizi görüyor olabilir mi gerçekten?
Kırdım. Artık veremez, artık veremez.
Ha, şuradakini de, şuradakini de kıralım, şuradakini de. Aa, şunu da kırdım. Tamam bunu da göremiyor. Baba başka kamera var mı? Oh, bir sürü kamera var.
Lan kaç para o kameralar?
Aa, bunu da kırdım. Tamam bir dakika, bunu da kırdım. Bizi nereden görüyor olabilir?
Ya ama dur, kırma hepsini, hepsini kırma ya. Bizim oturduğumuz yerde hiç kamera yoktu ki.
Evet doğru. Bizim oturduğumuz yerde hiç kamera yoktu. O zaman bizi nereden geliyor? Telefondan mı mı görüyordu?
Bence de büyük ihtimal telefonlarımızdan görüyor.
Ya bence şaka yapıyor ya, bizi nasıl görecek değil mi? Nasıl görecek bizi?
Bence de şaka yapıyor. Bizi kimse göremez. Bence bu büyük bir troll.
Ben hala çok açım ya. Çok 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 karnım aç yani. Bir yardım edin ya.
O zaman çok gizli bir siteden çok gizli bir yemek menüsü söyleyeceğim. Hazır mısınız?
Nasıl bir yemek?
Şuradan bir interneti açsana hemen, açsana şu bilgisayarı.
Ya o iş bende, sen rahatta kal ya, hangi siteye giriyoruz?
Tamam, şimdi dediğim siteye gir hemen. Şu siteye gir.
Girdim. Aa bu mu yemek?
Tamam. Şimdi şu kutuyu söyle. Gizemli kutuyu söyle çabuk.
Lan 10.000 dolar yazıyor burada.
Ah, 10.000 dolar mı? Söyle, babam ödeyecekmiş de.
Hayır hayır, olmaz.
<laughs> Söyledim, babamın karttan aldım.
Hadi hadi
Tamam baba.
<laughs>
Babamın karttan mı aldın?
hadi hadi.
Baba.
Eyvallah.
<laughs>
Ya oğlum benim kartımdan niye alıyorsun?
Neyse bir şey olmaz. Zaten çok hızlı getiriyorlar bak. O kadar hızlı ki. Aha geldi bile. Geldi geldi. Duydunuz mu?
Aha geldi.
Galiba şurada şurada şurada.
Aha gelmiş vallahi, gelmiş billahi gelmiş.
Aha bu ne ya?
Gerçekten dünyanın en hızlı kargosu diyorlardı da inanmıyordum.
Vallahi çok hızlı geldi ya.
Evet.
Hadi ya çıkarın şu yemekleri.
Açalım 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 açalım. Hadi mutfakta açalım, mutfakta.
Aç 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 hadi taşıyın.
Hop gelin gelin gelin, yukarı gelin, yukarı mutfağa doğru gelin.
Oo çok ağırdır lan o şimdi.
Aa, o kadar ağır değilmiş ya. Nereye koyayım? Şuraya tezgah koyayım mı? Tamam, şuraya koyuyorum. Hazır mısınız? Kim açacak?
Hazırız hazırız. Ben açayım mı?
Ha, hayır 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 hayır.
Ben açayım ya.
Hayır, bence babam açsın, babam açsın.
Aç aç, siz açın.
Tamam açsın ya.
Baba bak şimdi, eğer kutunun içinde korkunç bir şey varsa çok büyük bir çığlık at. Az korkunç bir şey varsa çok az çığlık at, tamam mı?
Tamam.
Hadi aç bakalım. Aç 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 aç.
Aç aç aç.
Aç aç aç.
Açıyorum.
Aha!
Lan bu ne?
Bu ne lan?
Kutunun içinde.
Lan bu nasıl yemek?
Kutunun içinde kutu. Bir dakika, bunun şifresi varmış ya. Hemen yazıyor muydu şifresi?
Bakayım bir notlarıma. Yok lan yazmıyor.
O zaman yaz bakayım, bak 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 bak
Al bak bakayım, şu kutunun üstünde vardır.
Bakayım.
bak.
1 2 3 4 yazıyor lan burada.
1 2 3 4 mü? Baba 1 2 3 4 duruyor. Hadi yaz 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 yaz.
Açıyorum. 1, 2, 3, 4.
1 2 3 4 şifre mi olur? Aha baba ne var?
Aa bunlar ne?
Ne?
Kaçın lan buradan.
Ne oldu?
Bakmayın bakmayın. Hiç bakmayın bile.
Çocuklar çocuklar 3 deyince bakıyoruz. 1 2 3. 1 2 3 4 şifre. Oha bunlar ne?
Aa, bunlar ne?
Bir dakika, hamburger var.
Bunlar ne lan?
Ben bunu yerim. Hamburger varmış.
Yeme. Sakın yeme. Sakın yeme.
Niye yemeyeyim ya?
Ya baksana kıpkırmızı pasta falan var. Yeme, dokunma onlara.
Ya ne olacak ya?
Lan bu ne?
Ne olacak bundan ya? Bu pasta neymiş ya?
Oğlum elimde bıçak var lan.
Lan bırak onu.
Aa, o bıçağı yerine bırak. Bir dakika, şu pastaya. Oha, şu pastanın güzelliğine bakın. Ne kadar güzel bir pasta.
Aa, yedim yedim yedim.
Hadi Emir kes. Kes yiyelim, kes yiyelim.
Tamam tamam bir dakika bekleyin. Hop kestim.
<laughs> Ben de yiyeceğim.
Ben yedim ya, sorun olur mu?
Oo, bunun tadı çok güzelmiş.
Baba sen de ye, baba sen de ye.
Ha, bir şey oluyor.
Ne oluyor lan?
Lan bu ne?
Ya garip hissediyorum.
Lan başım dönüyor.
Ha geçti geçti geçti. Garip bir pasta galiba.
Başka ne vardı bunun içinde?
Başka ne vardı? Hemen bakıyorum. Bu ne ya? Eymoş burada bir şey var. Bu ne?
O ne lan?
Şunu alın, şunu alın.
Oğlum bu neyin kafası?
O ne lan, o ne lan? Bırakın onu, bırakın bırakın.
Örümcek kafası bırakın.
Örümcek kafası mı?
Lan!
Bu ne kadar iğrenç bir kafa ya. Bence bu birinin kafası.
Alın bu kafayı, alın alın, çabuk çöpe atın.
Ne çöpe atacağız ya? Ver lan şu kafayı.
Bir dakika.
Ya ne yapacaksın onu ya?
Oğlum dursun işte biz de, Allah Allah ya.
Eymoş gel dışarı bunu bakalım. Bu neymiş ya? Gelin bakalım. Elimde garip kırmızı bir sıvı var.
Ya keşke bu işe girmeseydik hiç.
Şuraya bir koyayım bakayım. Aa, bu ne be?
Bu ne lan?
Aha!
Aa, çok garip ya. Çok garip. Çok garip bir şeye benziyor ya. Bunu kapatsak mı?
Çıkın buradan, yakacağım her şeyi.
Kapat. Yakacaksın mı? Dur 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 dur. Yakma yakma. Dur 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 dur. Yakma. Hayır hayır hayır
Dur dur dur
Yakıyorum lan.
hayır.
dur dur, çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Yakıyorum lan.
Çok önemli, çok önemli bir şey söyleyeceğim. Dur yakma yakma yak dur.
Ne oldu ne oldu ne oldu?
Söndürme.
Ne oldu ne oldu ne
Söndürme.
Lan dur dur lan dur, çok önemli bir şey söyleyeceğim diyorum ya.
oldu? Söyle. Ne oldu?
Kutunun arkasını okumamışız ki.
Ne yazıyor?
Yazıyor ki bu benim kakamdan, pardon o yanlış şey. Yazıyor ki bu kafa lanetlidir.
Kafa lanetli midir? Ne, nasıl bir lanet? Ne laneti?
Ne laneti be.
Lan tabii ki lanetli olacak, örümcek kafası.
Evet doğru.
Diyor ki eğer kafayı yok etmeye çalışırsanız sizi buluruz.
Kim bulacak bizi?
Bulur muymuş?
Ha, ne bileyim.
Ne yapacağız?
Ya işte o yüzden yakma diyorum ya sana.
Ya yakacağım ya.
Kafayı ne yapacağız o zaman? Ya dur.
Lan
Çıkın buradan be.
Ya dur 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 dur.
lan yürü git.
Yakma yakma yakma. O kafayı ne yapmamız lazım peki? Nereden bulacağız? Nereye götüreceğiz biz? Hayatımız boyunca elimiz kafayla mı duracağız?
Okuyorum, birazcık garip yazmışlar ama bu mezarlıkta birinin kafasıymış.
Hadi. Mezarlıkta mı? Aa, gece 3'te yapılmaması gereken şey mezarlığa gitmek. Hadi mezarlığa gidelim.
Hayır ya, ben gelmem.
Ya hadi baba hadi mezarlığa hadi hadi.
Hayır, ben Emir'le birlikte duracağım. Siz de gitmiyorsunuz.
Ya Eymoş görüyor musun nasıl tavuk kokuyor burası? Bak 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 korkak tavuklar.
<laughs>
Biz tavuk değiliz lan, ne tavuğu, sizsiniz tavuk.
Aa, bence gidelim
Lan yağmur da yağıyor.
Ne yapacağız lan şimdi?
Emir. Korkaklık yapma. Hadi mezarlığa gidelim.
Ben gelmiyorum, ıslanamam ıslanamam.
Ya sen ne kadar korkak bir tavuksun.
Kendinize iyi bakın.
Ya o zaman eğer gelirsen, benimle gelirsen bir hafta boyunca ne istersen onu yapacağım.
İyi tamam, kabul.
<laughs> Gördün mü Eymen nasıl ikna ettim?
<laughs> Vallahi çok kolaydı.
Baba sen de gelirsen bir hafta boyunca evi hiç dağıtmayacağız, yaramazlık yapmayacağız.
Tamam olur.
Tamam o zaman hadi mezarlığa gidiyoruz.
Hadi
Hadi gidelim.
<laughs> Aha sonunda geldik işte geldik.
gidelim. Çok korkunç ya burası.
Evet.
Hala girmeye kararlı mısınız?
Evet kararlıyız. Geri dönmeyin, tavukluk yapmayın.
Al o zaman bunu.
Ha, tamam ver bana şu kafayı ya.
Al onu.
Bu kafa ne böyle ya. Tamam. Eymen niye önden gidiyorsun ya?
Ya ne yapayım Allah Allah, sen karşıma bir şey çıkacak.
Gerçekten ben biraz korkmaya başladım. <laughs>
Burası çok garip ya.
Evet çok garip tabii ki. Çünkü burası bir mezarlık Emir ve... Ne oldu?
Anam şu kuru kafalara bakın.
Niye mezarlıkta kuru kafa var ki? İçinde olması gerekmiyor mu?
Mezarın üstüne basmayın.
Aa, basmıyorum. Aa, basmışım. Hayır hayır hayır, tamam. Her yerde mezar var. Nasıl basmadan duracağım?
Ya ne bileyim ya, baksana tuhaf tuhaf sesler geliyor.
Yoldan gidelim. Evet bir dakika. Aa görmüyor musunuz? Kocaman bir bina. Bu ne ya burası?
Sanırım eski bir cami veya kilise.
Cami veya kilise, evet anlayamadım ne olduğunu. Bir dakika.
Kilise burası, kilise, çanını gördüm.
Ya gitmeyin.
Ne yapacağım ben bu kafayı ya? Peki ne yapacağım? Aa!
Ya ne bileyim ya.
Çok garip bir ses geldi. Burada hayalet olabilir mi?
Her şey olabilir şu an.
Bence olamaz.
Baba çok destek oldun gerçekten. Sen baba değil misin? Sen önden git. Hadi önümüzden doğru. Önümüze doğru.
Tamam gidiyorum. Bir dakika lan, burada açık bir mezar var.
Bu ne lan?
Aa, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aha, aa, bu bir cadı mezarı.
Bu ne lan?
Lan! Oğlum adamın şapkasını buraya koymuşlar, bu ne?
Bir dakika. Eğer bu kuru kafayı buraya atarsak acaba düzelir mi her şey? Biz lanetten kurtulur muyuz? Ne diyorsun Eymen?
Vallahi vallahi hatta gidelim hatta gidelim, bu ne böyle?
Şunu şuraya koysam. Tamam koydum. Şimdi şuraya bir kapatalım da şöyle bir rahat uyusun ya adam, değil mi ya? Şöyle bir kapatın ha. Böyle daha güzel oldu mezar ha.
Kapa kapa.
Çok iyi oldu ha. Tamam değil mi Eymen, nasıl oldu?
Ben de şapkasını çalayım.
Vallahi müthiş müthiş. Lan çalma.
Çalma şapkasını. Geri koy, geri koy. <gasps> Ya niye böyle bir şey yaptın?
Bence yakıştı.
Hayır yakışmadı. Geri koy onu, geri koy.
Of ya, tamam ya.
Tamam yerine koyduk şapkayı. Her şey tamam, hadi gidelim o zaman.
Ya durun gitmeyek, niye gidiyoruz hemen?
Ne yapıyorsun? Çıksana, insene mezardan. Hadi ya gidiyoruz.
Çok gazım geldi galiba. Ben tutamayacağım bunu.
Lan dur lan, tut lan kendine.
Hayır hayır ya, niye pırt yaptın ya?
Oh.
Ya mezarın üstüne osurulur mu be Eymen? İn şuradan.
Aha aha. Bir dakika, garip sesler geliyor.
Of.
Hemen in oradan aşağı çabuk.
Ya ne sesi?
İn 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 in.
Lan bunlar nereden çıktı?
Lan
Lan bunlar ne?
Lan bunlar ne?
kaçın.
Kaç kaç.
Lan imdat.
İçeri gelin, binaya gelin, binaya gelin. Baba koş koş.
Kaç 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 koş.
Lan beni kovalıyorlar, beni kovalıyorlar.
Hayır hayır hayır.
Girin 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 girin.
Emir koş, Emir koş koş koş. Lan burası.
Geldim
Allah.
Aa!
geldim.
Ah, kılıç var.
Al al.
Kılıç alın kılıç.
Kılıç var. Kılıç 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 al. Aa, kılıcı alamadım.
Koşun.
Oo, bu ne böyle?
Lan.
Çocuklar.
Başka kılıç yok mu?
Aa, bir dakika bir dakika.
Geliyorlar geliyorlar, kaçın.
Nereden geliyorlar? Nereden geliyorlar?
Ah, burada da kılıç var.
Kılıç nerede?
Burada da kılıç var.
Hadi hemen, hadi hemen onları öldürebilirsin.
Tamam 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 tamam, kurtulduk kurtulduk.
Saç. Ne oldu? Niye gelemiyorlar buraya?
Ne bileyim ya, kilise diye mi gelemiyorlar?
La gelmişler, buradalar.
Hani kapıdalar mı? Kapıdalarsa içeri giremiyorlarsa.
Kapıdalar, sıkışmışlar.
Tamam giremiyorlarsa sıkıntı yok. Aa, tamam oraya düşerlerse gelemezler.
Aa, giriyorlar ama.
Aa, vurun şunlara, vurun vurun vurun. Ah, hadi baba savaş. Yumruk yumruk yumruk.
Vurdum.
Oh, oh tamam bu gelemiyor bak, bu gelemiyor. Suyun içine düşmüş. Lan bu su değil lan.
<laughs>
Bu su değil, bu garip bir şey ya.
Domates çorbası galiba.
Oğlum bu ne lan?
Aa, kapıda bir sürü var, kaçın.
Hayır. Hayır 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 hayır. Kapıyı kapatın, kapıyı kapatın. Bir dakika şuraları kapatalım. Gelemesinler. Kapat kapat kapat.
Ya hallediyoruz hallediyoruz, merak etme
Doğru doğru.
İçeri girin, içeri girin.
sen.
Çabuk Emir içeri gir. Gir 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 içeri gir. Tamam ben buraları bir kapatayım. Siz buradan bir gelemeyin. Oh canıma değsin. Ne oldu? Orada kaldın değil mi? <laughs>
Ya ne yapacağız? Bunlar nerede çıktı?
Onları bilmiyorum ama burada çok garip bir şey var. Gelsenize bakın bir bakın şuraya.
Ya ben sana demedim mi osurma diye ya.
Camlara bakın.
Camlara bakın, camlara bakın. Hii, Oo, camları kıracaklar ya, camları kıracaklar. Hayır, buradan gelemezsiniz, buradan gelemezsiniz, buradan gelemezler değil mi baba?
Lan.
Gelme lan buradan.
Eymen sence bu ne ya? Bu ne, bu neye benziyor bu?
Lan ne bileyim, garip bir tane bir şekle benziyor.
Uçan bir taş dönüyor.
Evet evet, öyle bir şey.
Bu bir garip bir ritüel olabilir.
Ne ritüeli olacak ya? Bir de ritüel ne demek?
Ritüel baba, ritüel ne demek ya?
Ya ayin yapıyorlar işte, her şeyi yapıyorlar burada ya.
Bir dakika, o zaman ortaya mı girsek acaba? Emir sen bir ortaya gir bakayım ne oluyormuş.
Ya tamam tamam, giriyorum o zaman ya.
Hadi gir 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 gir, ne bekliyorsun, gir. Oh,
Oh,
Lan lan ne oluyor?
lan ne oldu?
Ne oluyor?
ne oluyor lan? Ne oluyor
Nereye gittiniz? Ha baba baba.
Göremiyorum.
Ne oluyor?
lan?
Lan Emir nerede?
Lan nereye gitti?
Göremiyorum.
Nereye gitti?
Emir yok.
Göremiyorum. Baba göremiyorum, nerede?
Ben de göremiyorum Emir.
No. Nerede? Nerede?
Emir neredesin?
Lan hiçbir yerde yok.
Ya nerede ya? Nerede ya?
Lan ne oluyor lan?
Ah!
Aa, yukarıda.
Aa!
Lan çok garip hissediyorum.
Bu nasıl uçuyor?
Uçuyor lan bu.
İnanılmaz garip hissediyorum.
Aşağı in, aşağı in, aşağı in. İnemiyor musun?
Ya inemiyorum ya, bir şeyler oluyor.
Ya ne demek bir şeyler oluyor ya? İnsene şu aşağı, hadi gelsene yanımıza.
Bedenimin kontrolü bende değil akıllım.
Aa, ne yapıyor bu ya? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bunu nasıl
Aa,
Bir
düzelteceğiz?
bunun içine bir şey girmiş.
dakika, ben yakalayacağım onu. Yakalayacağım onu.
Bunun içine bir şey mi girmiş? Ne girmiş ya? Ne girmiş? Böcek mi girmiş?
Lan ne bileyim, onun üstüne çıkarttın adamı, ben ne bileyim.
Tamam, geri gelsin. Belki düzelir. Ne diyorsun?
Olabilir olabilir, onu oraya doğru çekmemiz lazım. İp yok mu?
Ne ipi ya? İpi nereden bulmuş? Baba sende ip var mı?
Bir dakika bir dakika, vardı cebimde, var var var.
Baba cebinde niye ip var ya? Hadi tut şunu, tut şunu. Şuraya doğru getirmen lazım. Hadi baba, hadi baba, tut şunu, tut şunu. At şunu, at at at, at. Yakala.
Gel buraya. Gel buraya.
Aa, ne oluyor lan?
Ah, tamam tut. Şuraya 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 ittirin. Şuraya doğru, şuraya doğru. Çık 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 çık.
Gel buraya. Çık.
Hadi bakalım.
Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika.
Düzelecek mi?
Bir dakika, iyi hissetmeye başlıyorum.
Düzelecek mi? Oh.
Aa, tamam tamam tamam, düzeldim gibi.
Oğlum bu ne lan?
Düzeldin mi? Oğlum bu neymiş ya? Bu neymiş ya? Bence buradan var ya acilen gitmemiz gerekiyor.
Bence de ya, gidelim buradan.
Eve mi gitsek peki? Eve nasıl gideceğiz? Dışarıda bir sürü zombi var.
Arka kapı yok.
Camları kırıp kaçalım.
Arka kapı var. Arka kapı var burada.
Arka kapım var. Bir dakika. Arka kapıdan, arka kapıdan gelin, arka kapıdan. Hop. Tamam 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 tamam. Hadi gidelim gidelim. Ay. Yine mi yağmur
Of.
Kaçın ya.
başlıyor ya? Oh be, oh be. Canım evim, ev gibisi var mı ya?
Harbiden ya. Evim evim güzel evim.
Gerçekten evimiz evimiz diyor.
Oğlum onlar neydi lan öyle?
Ben de bilmiyorum ya. Hayatımda yaşadığım en korkunç geceydi ve bu gece bence böyle bitmemeli.
Bence de böyle bitmemeli ya. Çok karışıktı, hiçbir şey anlamadım.
Ya daha ne yapacaksınız? Az önce zombiler tarafından kovalandık.
Ne yapsak ya Eymoş? Aklında bir fikir var mı?
Bir düşüneyim bir düşüneyim. Belki balık tutabiliriz. <laughs> Çok iyi olur.
Evet, gece 3'te asla balık tutma. Ne diyorsunuz? Balık tutmaya gidelim mi?
Balık tutmamı çok severim. Hadi gidelim.
Olur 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 olur.
Hadi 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 balık tutalım, balık tutalım. Oo baba, tekneleri hazırlamışsın. Buna ben biniyorum.
Onlar dünden hazır.
Bence balık tutmak gayet eğlenceli bir aktivite Emir. Sen ne diyorsun?
Bence de eğlenceli ama gece 3'te olmasa daha eğlenceli olabilirdi.
Ya gece 3'te, gece 5'te hiç fark etmez. Balık tutacağız. Baba en iyi balık nerede tutulur?
İlerlerde, derinlerde daha güzel balıklar var.
Ya nereye gidiyoruz ya? Bari siz önden gidin. Ben yolumu bilmiyorum ki.
Beni takip edin şimdi, mükemmel bir yer biliyorum. Aha da bu ada.
Bu adamı, bu adayı herkes bilir.
Sen nereden biliyorsun lan?
Ya ben gitmiştim çünkü buraya.
Tamam geldik. Nerede balık tutacağız? Hadi tutalım.
Ya buradan güzel balık tutma yeri mi var ya?
Tamam burada tutalım. Oltalar kimde?
Oltalar tabii ki de teknede.
Ya hadi baba getir şunları ya.
Bende bende.
Getir getir getir, şurada tutalım. Ben hazırım bak, burada tutacağım. Tam burada.
Tamam getirdim, al bakalım.
Hop salladım. Siz de tutun. İlk balık tutan dünyanın birincisi olur.
Tamam ben de salladım.
Oo yağmur da yağıyor ya. Çok iyi oldu, çok iyi. Hop aha aha.
Biliyor musunuz bu denizlerde çok korkunç bir şey varmış.
Ne varmış?
Yağmur yağdığı zaman eski zamanlardan kalma megalodonlar canlanıyormuş.
Megalodon mu?
Ya yürü git ya, öyle bir şey yok.
Ya var.
Megalodon ne be? Don markası mı?
Ya hayır ya, dev köpek balıklar oluyor ya eski zamandan.
Oha ne alaka, ben burada hiç görmedim.
Ya boş boş konuşuyor işte Eymen ya.
Ya sus be baba ya, doğru konuşuyorum.
Evet baba. Bence yalan söylüyor. Öyle bir şey olmaz. <laughs> Öyle bir şey mi olur?
Yok vallahi var ya.
Bana ne abi? Megalodonsa megalodon, ben görmeden inanmam.
İyi be tamam, karşımıza çıkarsa sana gösteririm bak, gece 3 zaten saat.
Aynen gece 3'te kesin karşımıza çıkar, merak etme ya. Oha bir tane daha çiğ morina. <laughs> Kaç tane balık tuttunuz?
Bende 2 tane oldu.
Bende 3 tane var. 3.
Oley kirpi balığı.
Çocuklar çocuklar oltama çok iğrenç bir şey takıldı. Çekiyorum çekiyorum gelmiyor.
Nasıl bir şey?
Ah, bir dakika, çok büyük bir balık bu. Bu ne?
Ne?
Oğlum görmüyor musunuz? Suyun altında bir şey var. Oha.
O ne lan?
Bilmiyorum.
Kocaman ağzı var.
Bence ben nereye gidiyorsun? Aa! Ay, sakın buraya gelmeyin. Sakın buraya gelmeyin.
Lan ne yapıyorsunuz? Gidilir mi oraya?
Aa, kaçın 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 kaçın.
Bir dakika bir dakika, ona bir tane ok atacağım.
Emre sakın gelme, sakın gelme, sakın gelme, sakın gelme, sakın gelme.
Sadece bir tane.
Çok korkunç bir şey. Kocaman dişleri ve kocaman ağzı ve kocaman yüzgeçleri ve kocaman kuyruğu var.
Merak etmeyin ya, merak
Botlarla gidelim yanına.
Evet. Evet tekneyle gidelim, tekneyle gidelim, tekneyle gidelim.
etmeyin ya.
Emo şöyle yüzme yoksa var ya kafanı yerler.
Ben yakalayacağım şimdi onu.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Baba atla, baba atla.
Geldim geldim, yürüyün.
Emre ne yapıyorsun?
Lan bu ne kadar büyük bir şey.
Oha oha oha, hayatımda hiç. Bu megalodon mu?
Oğlum beni alın lan.
Bu megalodon mu yoksa?
Gel gel.
Megalodon bu mu?
Evet gerçekten de o. 3 kat büyük.
Nasıl savaşacağız biz bununla?
Lan inanılmaz kötü bir şey.
Hayır bu bizi yer.
Altında altında.
Aa!
Kaç kaç Eymoş kaç.
Aa! Kaç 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 kaç.
Kaçın, eve gidin, eve gidin, eve gidin, eve gidin.
İmdat.
Tamam tamam eve gidiyorum, eve gidiyorum, eve gidiyorum, eve gidiyorum. Ya bir daha var ya her şeye inanacağım ya. İnanmamazlık yapmayacağım, tamam mı? Eymen özür dilerim senden megalodonlara.
Sakın gece 3'te bunları yapmayın, sakın.
Sakın gece 3'te bizim yaptığımız şeyleri yapmayın. Sakın sakın var ya başımıza neler geldi. Ne geceydi ama ya, ne geceydi, başımıza neler geldi böyle. He baba, Emoş, Eymen neredesiniz?
Mutfaktayız.
Geliyorum geliyorum. Dün gece neydi öyle ya, neler yaşadık ya.
İnanılmaz kötü şeyler yaşadık.
Ne rüyası ya? Çek şunu. Ne rüyası ya? Hepsi gerçekti. Önce mezarlık, sonra megalodon, sonra zombiler falan filan, hatırlamıyorsunuz mu?
Arkadaşlar bir daha gece 3'te beni böyle salak saçma şeylere çağırmayın. Gelmeyeceğim.
Öyle mi?
Ben de gelmem.
Evet, gelmeyeceğim, haberiniz olsun.
Görürsünüz bu iş burada bitmeyecek. Gece 3'te daha çok kötü şeyler yapacağız. <laughs>
Ya daha ne yapacaksın? Sen git boklu götünü temizle be.
<laughs> O bana dedi galiba.
Aynen. Bana mı dedi ya, anlamadım.
<laughs> Yok bana dedi, bak hep bokluyumdur.
Neyse. Eymen bu gece 3'te ne yapıyoruz?
Hiçbir şey yapmıyoruz ya, bırak peşimi.
Ya of ya of. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bu videoda like atmayı unutmayın ve sese bak. Gece 3'te sakın böyle şeyler yapmayın, tamam mı?
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.